Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sıfır telefon aldığınızda böyle yurt dışından geldiği için yurt dışına uyumlu adaptörler kullanılıyor. Özellikle hızlı şarjlarda var bu şekilde. Bak şu şekilde bir parça yolluyorlar size. Bu zamanla bakın şurası gevşiyor bakın. Şöyle uzun olduğu için şöyle yaptığınız zaman burası iyice gevşiyor. Zamanla şase, yangına, belki telefonunuzun bozulmasına neden olabilir. Bunu etkili ve güzel bir şekilde bir sefer yapacağız. Ömürlük olacak. Şimdi şu şekilde çıkarıyoruz. Bakın şu normalde bu prize uymuyor arkadaşlar. Bakın girmiyor. Buradan dolayı girmiyor. Burası geniş olduğu için buradan dolayı buraya girmiyor. Burayı yontup, biraz yontup da gönderebilirsiniz. Prize uyumlu hale getirebilirsiniz. En pratik yolu böyle dönüştürücüsü var, uzatıcısı. Bunu kullanıyoruz. Bu normalde telefonla gelendir. Ama buraları bozulmuş bakın. Zamanla tutmuyor arkadaşlar. Şase yapabilir, kısa devre yapabilir. Yani telefonunuzu bozabilir, yangın çıkarabilir. O yüzden bunu önlem alacağız. Bunun böyle yenisi satılıyor arkadaşlar. beş on lira arası. Sağlam bir şekilde alıyoruz. Buna dikkat etmezsek bu da zamanla bunun gibi olur. Şimdi bir önlem alacağız. Bunu da taş gibi yapacağız. Çok sağlam bir şekilde olacağız. Bunu öncelikle takıyoruz buraya. Yenisidir bu. Yenisini takıyorum arkadaşlar. Şimdi böyle taktık. Şimdi bunu o şekilde yapmazsak bu zamanla bu da bozulacaktır. Şunu tam oturtuyoruz. Şurada en basit haliyle koli bandımızı alıyoruz. Bakın nasıl yapacağız. Şurayı şöyle saracağız. Şunu artık çıkaralım. Şu şekilde. İyice oturtuyoruz, sarıyoruz. Evet, burayı iyice yedirelim. Şurayı. Buradaki esneme payını sıfıra indiriyoruz. Biraz daha bant istiyor. Buradan kesiyoruz.
Evet, bakın şu şekilde yaptık arkadaşlar. Buradaki esneme payını yok ettik. Artık ömürlük inşallah kullanabiliriz. Takıyoruz bu şekilde. Bakın tam oturuyor. Bu şekilde beş on senedir kullandığımız adaptörler var. Hiçbir şey olmadı. Taş gibi çalışıyor. Şu şekilde tekrar U S B'mizi takıyoruz. Ucunu tekrardan telefonumuza takabiliriz. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.